Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lego dokuz yüz on bir bilmem ne iş, e, ince Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Lego inceliyorum. Bu Lego'nun adı Porsche dokuz yüz on bir R S R. Tüm resmi adları şu anda sol üstte çıkacak. Şimdi ilk bakışta bunun gerçekten güzel bir set olduğunu zaten anlıyorsunuz. Şöyle boyunu da gösterelim. Hatta bir tane metre alacağım ve bunun boyunu ölçeceğim. Şöyle spoiler'dan ön tampona kadar elli bir santim boyunda. Hemen genişliğe de bakalım. Zaten spoilerlar neredeyse aynı olduğu için on dokuz santim civarında da bir genişliği var. Şimdi isterseniz detaylı incelemeyle başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada Porsche'un birebir aynı logosu bulunuyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ayrıca Michelin ve Porsche dizaynında buraya eklemişler. Şu gördüğünüz farlar gerçekten güzel görünüyor fakat kırması da son derece kolay. Burada bir tane sileceğimiz var. Şöyle kapımız açılıyor. İçeride direksiyonumuz da aynı şekilde dönebiliyor. Hatta şu şekilde gösterebilirim size. Eğer bunu çevirirsem bakın direksiyon dönüyor. Direksiyon çevirirsem de tekerlekler dönüyor. Süspansiyonlarımızı da gösterelim bu arada. Ön tarafta hafif bir süspansiyonumuz var. Arka tarafta da gayet güzel bir süspansiyonumuz var. Aynı normal yarış arabalarında olması gerektiği gibi. Spoilerımızın üstünde Porsche yazıyor. Aynı şekilde egzozumuz da burada var. Motorumuz da burada gizli arkadaşlar. Işık döşeme videosu da gelecek bu arada. Niye kablolar var derseniz de ondan dolayı. Burada yüz seksen derece şeklinde yerleştirilmiş V altı motorumuz var. Ve bu gerçekten hareket ediyor. Şurada diferansiyeli de görebilirsiniz. Arkadan görünüm bu şekilde. Ön çaprazdan görünüm bu şekilde. Önden görünüm de bu şekilde. Şimdi isterseniz kokpiti incelemeye başlayalım. İç kokpitimiz bu şekilde. Açıkçası koltuğu daha iyi yapabilirlermiş bence. Burada yine Porsche logosu işlenmiş. Öbür tarafta gerçeğine yakın bir şekilde herhangi bir koltuk bulunmuyor. Burada elektronik detaylar var. Ve aynı şekilde şu ortada bir tane ekranda görebilirsiniz. Arabanın alttan görünümü bu şekilde. Buradan süspansiyonları daha iyi anlatabilirim sanırım. Bu şekilde bunlar bağımsız süspansiyon oluyor galiba. Onlardan var. Burada da çapraz şekilde yerleştirilmiş bir süspansiyonumuz var ön tarafta. Ve arkadaşlar videomuzu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Kendisi eve almak için gayet uygun bir model. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yakın zamanda ışık döşeme videosu da gelecek. Kaçırmayın.